Yani. Ha.
Üzengiler, evet, biz zağma diyoruz, üzengi aslında.
Biz üzengi diyoruz, evet.
<laughs> Ben e, evet ben tamam.
Bundan sonra siz de üzengi deyin. Evet. Devam edebilirsin. Evet.
Kantarma kayışın tabii hiç e, kopacağı aklıma gelmedi. Üzengisinin koptuğunu ya da başka bir şey olduğunu, yani atın arızalandığını falan düşündüm. Sonra bir an evet.
Atın arızalandığını.
Yani evet, sakatlanmış o
Evet. Ya oluyor. Çok su kaynatan oluyor.
Meme yapar abi.
Tabii kiminde platin meme yapıyor. Yani hep bunlar bizim atlarımızın başına <laughs> gelecekler.
sakatlandığını düşündüm.
Sakatlandığını düşün. Evet.
Sonra e, tabii fark ettim ki kantarma kayışı kopmuş. O ara hani olduğum yeri, yarışın hangi metrelerindeyiz?
Eyvah.
Evet.
Ee,
Krize gir.
Üzengi koptu abi orada bir.
Evet. Evet. Bir arkadaşım da kantarma kayışı şu anda. Ben de şimdi üzengi daha iyi de ben espriyi kapatınca. Özür dilerim. Engin Epiler'in esprisiydi.
Allah Allah.
Vallahi senin. Aa hayır.
Olur mu? Öyle.
Aa hayır.
Abi sana geldik abi, yapacaksın sen.
Sen burada üşüdün mü? Buradan bir şey mi geliyor? Bir bakıp duruyorsun.
<laughs> Hayır sen e, üşüteceksin diye şey yapıyorum.
Ha, üşüdün mü?
Ha onlar da.
Görmüyorsunuz, çekileyim.
Siz abi evet.
Şu anda geliyor. Sen kapatıyormuşsun ama.
Ayıp denen bir şey var ya. Talk show yapan benim, bana böyle yapıyor. Görmüyor, çekil.
Şöyle.
Bu ne abi? Öyle bir dalga mı var? Çok özür dilerim. Gelmem hata. Gerçek. Bırak kendi kendilerine konuşsunlar. Abi özür dilerim. İyi misiniz hanımefendi? Ablacığım iyi misiniz? Tamam, harika. Çünkü ben bir ara içiniz...
Eyvah.
Sesleri seyirci duymuyor ama arada ablanın içinden martı çıkıyor böyle ince ince. Her bir şeyde bir martı bırak.